Okulun ilk günü öğretmen bir mutfak bıçağı çıkardı. Tüm sınıfın önünde bir elmayı ortadan ikiye böldü. Önceden gürültülü olan sınıf bir anda sessizleşti. Öğrencilere elmanın ne kadar kaldı diye sordu. Bazıları yarım dedi, bazıları bilmediğini söyledi. O sırada iki öğrenci sınıfa tembel tembel girdi. Land onlara günün ne olduğunu biliyorlar mı diye sordu. Çocuk parmaklarıyla gösterdi. Bildiğini anlamıştı. Land sinirlenmedi. Parmaklarınız insanları küçük düşürmekten daha fazlasını yapabilir. Daha iyi bir yaşam için mücadele etmenize yardım edebilir, hesap yapmanızı sağlayabilir dedi. Ama onun öğretimi alay ve hatta tokatlarla karşılandı. Land zorla eğitim vermenin hiçbir işe yaramadığını fark etti. Bunun yerine öğrencilerin dünyasına girmeye, onların sevdikleri şekilde iletişim kurmaya karar verdi. Sınıfta esprileri ve zekası yavaş yavaş öğrencilerin kalplerindeki duvarları kırdı. Land onlara siz Maya soyundan geliyorsunuz ve matematikte doğal yeteneklisiniz dedi. Bu sözler uzun zamandır göz ardı edilen çocukları ilk kez gururlandırdı. Birkaç dersten sonra herkes ikinci dereceden denklemleri çözebiliyordu. Land alıştırma kağıtları dağıttı. Öğrenciler kolayca çözdü. Bu başarı hissi onların öğrenme tutkusunu daha da ateşledi. Land gerçekten geleceklerini değiştirmek istiyorsa onları üniversiteye hazırlaması gerektiğini biliyordu. Kalkülüs bunun ilk adımıydı. Okula kalkülüs dersi açılmasını önerdi ama müdür ulusal geçme oranı yüzde ikiden az olduğu için hayal kurduğunu söyledi. Land vazgeçmedi. Yaz tatilinde öğrencilerine ücretsiz ders verdi. Sınıf yoktu. Bu yüzden gizlice soyunma odasında öğrettiler. Sıcaklık neredeyse yüzdeye ulaşmış, herkes terler içinde kalmıştı. Ama hiçbiri pes etmedi. İki ay sonra öğrenciler sadece dersleri yakalamakla kalmadı, kalkülüsü de öğrendi. Yeni dönemde büyük ilerleme kaydettiler. Land, öğrencilerin her gün bir saat erken gelip ders sonrası bir saat daha kalmaları için sözleşme imzalattı. Hafta sonları yoktu. Gündüz ders veriyordu. Gece ise yetişkin okulunda çalışıp en yeni kitapları alıyordu. Ama uzun süreli yoğunluk Land'i yıprattı. Doktorlar kalp krizi geçirdiğini ve bir ay dinlenmesi gerektiğini söyledi. Land olmadan öğrenciler yolunu kaybetti. Müdür yerine bir beden eğitimi öğretmeni atadı ama o kalkülüsü bilmiyordu. Land durumu öğrendi, hızlıca notlar hazırladı ve hemşireden bunları okula getirmesini istedi. Öğrenciler notları takip ederek her saniyeyi değerlendiriyordu. Land onların hazır olduğunu biliyordu. Önemli olan şimdi onların zihniyetiydi. Doktorun tavsiyesini hiçe sayarak erken okula döndü. Land yanında öğrenciler kendilerini durdurulamaz hissetti. Sınav salonunda herkes hızlı ve ciddi yazıyordu. Tüm öğrenciler ellerinden gelenin en iyisini yaptı. İnanılmaz olan şey on sekiz öğrencinin de geçtiğiydi. Ama iyi haber uzun sürmedi. Eğitim kurulu hataların çok benzer olduğunu iddia ederek onları kopya çekmekle suçladı. İki müfettiş okula geldi. Delil yoktu ama çocukları itiraf etmeleri için baskı yaptı. Land suçluluk duydu. Onları eğitmiş olmayı pişmanlıkla düşündü. Sadece umut verip sonra yıkmış olabileceğini düşündü. Ama çocuklar düşündüğünden güçlüydü. İkinci sınavı tekrar ederek masumiyetlerini kanıtlamaya karar verdiler. Şüpheyi önlemek için Land, kalem defter getirmemelerini, cepli kıyafet giymemelerini söyledi. Bu kez daha çok gözetmen vardı. Sıralar arası mesafe genişletildi. Üç gün sonra eğitim kurulu aradı. on sekiz öğrencinin tamamı tekrar geçti. Bazıları tam puan aldı. Gerçek yetenekleriyle kendilerini kanıtladılar ve herkesin saygısını kazandılar.